Şimdi yüz felci, havalar çok soğuk ve hiç ummadığınız bir anda yüzünüzde bir karıncalanma hissedip sonrasında da bir donma hissedebilirsiniz. Allah korusun, yüz felcinden bahsediyoruz. Profesör Doktor Cihan Aksoy, telefon attığımızda haberi görebilirsem soğuk ve rüzgarlı hava yüz felcine neden olabilir diyor haberde. Hocam günaydın.
Günaydın, günaydın Zahide, günaydın herkese, merhabalar.
Hocam telefonda bile enerjiniz belli oluyor ya. <laughs>
Oh, ay.
Bu alkışlar sizin için.
Oh, çok teşekkür ederim.
Profesör Doktor Cihan Aksoy.
Herkese merhabalar. Harika.
Hocam şimdi bize anlatın lütfen.
<laughs>
Havalar gerçekten soğuk, özellikle doğu bölgelerinde kar kış kıyamet hala. Otobüse biniyoruz, trafiğe çıkıyoruz, rüzgarlı alanda kalıyoruz. Kendimizi korumalı mıyız? Gerçekten yüz felci sebebi midir soğuk hava, rüzgarda kalmak?
Yani aslında er, eskiden beri soğukta kalırlardı insanlar. Sonra şeytan çarptı <laughs> derlerdi.
Şeytan çarptı mı derlerdi eskiden.
<laughs>
Tövbeler olsun.
Şimdi bunun böyle olmadığını biliyoruz. Ama gerçekten eğer genetik olarak yapısal, anatomik yapısı, o sinir dar bir kemiğin arasından geçiyor. O çok dar kemiğin arasından geçiyor. Herkes de daha farklı. Ama e, eğer soğuğu yiyince orada ödem oluyor. Birçok insanda bu çok biliniyor. Ve o ödem şişlik olunca da o dar kanalın geçerken sinir sıkışıyor. Nasıl parmağınızı tokmakla vurursanız sıkışırsa e, etrafında da sıkı dar bir kemik yapısı var.
Hmm.
O zaman işte bu oluyor. Tabii virüsler falan, bu zona mona diye hani ağrılı dönemlerde bir şeyler olur, e, vücudumuzda çıkar. Onun da etkili olduğu düşünülüyor. Ama e, kanıtlanmasa bile yüzde yüz birçok insanda soğuğun oradaki siniri sıkıştırıp yüz felcine neden olduğunu biliyoruz.
Hmm.
Bu zaten herkes de biliyor yaygın olarak. Çok yüzde yüz olmayan şeyleri evet demek ama e, bir de deneyim var. Hep biliyoruz, hepimiz görüyoruz. Doğru.
Doğru.
Koruyun kendinizi. Sarılsınlar kaş kollarına, öyle çıktım dışarı hey deyip durmasınlar. Erzurum Dadaş'ın dediği gibi. Demiş ya, e, es yiğidim bağrına rüzgar, es yiğidim bağrına rüzgar diye dolaşıyormuş. Sonra iki büklüm olunca buldum garip Dadaş'ı, esersin bağrına bağrına rüzgar demiş. O da <laughs> bu yüz felci de böyle.
Peki. Hocam peki şimdi çocukları okula göndereceğiz.
Evet.
Şimdi tatildeler, evdeler ama e, sarıp sarmalıyoruz ve doğru mu yapıyoruz? Kulaklık takıyoruz, işte atkılar, bereler falan. Doğru mu yapıyoruz hem kendimize hem çocuklarımıza?
Şimdi tabii havaya da bakmak lazım. Yani havada iyiyken çocuğun iyice kafayı sararsa kanter içinde kalır. Bu sefer terler, başka şeyler olur. Hani yüz felcinden koruyoruz derken de çocuğu terin üzerinde soğuması bu sefer de daha enfeksiyonlar, şunlar bunlar olur.
Hmm. Hasta etmeyelim.
O yüzden mevsime göre giyinmek lazım. Doğru, rüzgar varsa, soğuk varsa öyle kafayı yiyelim yiyelim rüzgarda tutmanın alemi yok.
Peki.
<laughs>
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ama rica ederim, rica ederim.
Allah'ım neşenizi arttırsın. Sağ olun.
Hayır, hepimiz, hepimiz ama teşekkürler.
Güler yüzünüzde bil...
Ama umarım anlaşılmıştır. Hakikaten soğuk havalarda sarınalım. Çünkü yapımız eğer buna yatkınsa o kemik yapımız sinirimiz aralarda sıkışıverir. Ondan sonra e, iyi oluyor. Çoğu tedavi oluyor ama erken dönemde. Aman bir de onu söyleyiverelim Zahide.
Söyleyin.
Aman felç başladığı anda ilk yirmi dört kırk saat içinde derhal anti ödem, oradaki kişi giderecek tedaviye başlamak lazım. Üç gün sonra olabilir denirse o zaman büyük sorunlar çıkıyor.
Hmm.
Aman deyin hemen bir doktora gitsinler. İşte kortizonsa kortizon, antiviral antiviral, hemen o tedavi başlasın.
Nasıl hissederiz yüzümüzde? Bir uyuşuklukla mı başlıyor felç? Çünkü çok önemli çünkü bir an önce doktora gitmek.
Uyuşukluğun ötesinde hemen kaşımızı, kaşımızı kaldıramadığımız, gözümüzü kapatamadığımızı, ağzımızın yana doğru kaydığını, içerken hemen kenarından suyun ki dışarı doğru açtığını, ıslık çalamadığımızı, çalarken pi pi diye çaldığımızı falan görürüz, hissederiz.
Ha.
Yani direkt olarak e, o sıkışan sinir duysal bir sinir değildir. Sıkışan sinir motor, yani hareket ettiren bir sinir. O yüzden çok
Hareket edemiyorsak motor sinirde sıkıntı var.
Evet, ancak dilin arkasında falan bir şey var. O değil ama yüzdeki hareketlerde kısıtlık varsa, gözümüzü tam kapatamıyoruz, kaşımızı kaldıramıyoruzsa, eğer ağzımızın kenarından böyle bir şeyler bir tarafa doğru kaymaya başlamışsa, işte o zaman yüz felci oluyor demektir.
Hmm. Ve bunlar çok kısa sürede ortaya çıkıyor ve hemen doktor.
Hemen, hemen, hemen olur.
Hocam teşekkür ederim. Bu hemen doktor kısmını Cihan Hocam bana zorla beni M R'a gönderdi bu kolum için.
Çok önemli.
Zorla gönderdi. Gitmemek için elimden geleni yaptım. Fakat beni zorla gönderdi. Kolumda çatlak çıktı. Allah sizden razı olsun. Siz olmasaydınız ben hayatta bu işleri <laughs> yapmazdım. Çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor Cihan Aksoy. Sağ olun efendim. Güzel bir gün geçirin inşallah. Kötü haberler almayalım artık. Böyle haberlere bakarken, okurken içim gidiyor. Gerçekten kötü haber vermek istemiyorum.